Herkese selam. Bugün Stars'ta iki bin yirmi beş yılında hala çalışan ve ücretsiz ödüller veren linklerle beraberiz. Bu linklerin tamamı Supercell tarafından sağlanmakta ve bu videodan önce test ettim ve hepsi an itibariyle iki bin yirmi beş yılında çalışıyor. Video başında sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu linklerden bazılarını çoktan toplamış olabilirsiniz. Yani bunları almış olabilirsiniz. Yani bu video belki de sizin pek işinize yaramayabilir. Ama benim bile almayı unuttuğum bazı ödüller varmış. Bu linkleri bu videodan sonraki shorts'ta paylaştım, oradan alabilirsiniz. Mutlaka teker teker deneyin ve toplamaya çalışın ve şimdi linklere geçelim. İlk linkimizde ücretsiz G P var kanalda, bu videodan sonraki shorts'tan linkleri alabilirsiniz. İkinci linkimizde ücretsiz yüz altın paketi var. Üçüncü linkimizde bir rozet var. Dördüncü linkimizde de rozet var. Beşinci linkimizde yine rozet var. Altıncı linkimizde profil fotosu var. Yedinci linkimizde ücretsiz Star Drop var. Sekizinci de profil fotosu var. Dokuzuncuda da profil fotosu. Onuncuda yine profil fotosu var. On birincide yani sonuncu linkimizde profil fotosu var. Linklerimiz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.